Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda gördüğünüz bu Tunus işi çiçekli modelin nasıl yapıldığını anlatacağım. Umarım beğenir ve keyifle izlersiniz. 19 tane ilmek alacağız. İlmek alırken kaç tane ilmek alıyorsak, almak istiyorsak o kadar zincir çekmemiz gerekiyor. Ve zincir çekerken ipi çevirdim, şişe geçirdim, başına dolayıp çektim. Bir düğüm oldu. Başına doladım, çektim. Bir zincir, başına dolayıp çektim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. 2 sıra düz siyah öreceğim. Bunun için de ilk ilmeğim şu anda şişin üzerinde. Bir sonraki zincire battım, başına doladım, çektim ve ikinci ilmek oldu. Bir sonraki zincire battım, başına doladım, çektim. 3, bir sonraki 4, bir sonraki 5, bir sonraki 6, bir sonraki 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Şöyle göstereyim. İlmekleri şişten çıkarırken başına doladım. 1, 2. Son iki tanenin içinden çektim. Başına doladım. Son iki taneden çektim. Başına doladım. Son iki taneden çektim. Sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Bir sonrakine gelirken, yani bir üst sıraya çıkarken şişin üzerindeki ilmek zaten yukarı çıkmış oluyor. Onun tam altındakinin yanındakinden geçirdim. Başına doladım, çektim ve aşağıdaki ikinci ilmeği de üst sıraya çıkarmış oldum. Bir sonrakinin altından geçirdim. Başına doladım, çektim ve üçüncü ilmek yukarı çıktı. Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki. Bu şekilde sonuna kadar gideceğim. Yalnız sonuncuda yapmamız gereken farklı bir şey var. Onu göstereceğim.
Evet, sonuncuya geldiğimizde her zamanki gibi bunu aldım ve bunun arkasındaki parçayı da aldım. Çünkü bundan sonrasında örmediğimiz için, devamını örmediğimiz için onu destekleyen bir şey yok. Buralar biraz daha kalın, burası biraz daha ince duruyor. Bunun olmaması için arkasındaki parçayı da birlikte aldık. Evet, iki sıra düz siyah ördük. Şöyle odaklayalım. Şimdi modelin olduğu sıraya geçerken 8 tane siyah, 3 tane yeşil ilmek alacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar sayalım. 4, 8, 3 tane yeşil ilmek. 1, 2, 3. Diğerleri siyah. Her ilmeği kendi rengindeki iple çekmeniz gerekiyor. Bunu ayırt ederken de şuradaki en sondaki ilmek değil, onun bir arkasındaki renge bakacaksınız. Onun arkasındaki renk hangisi ise ilmeği onunla çekmeniz gerekiyor. Bakın yeşil olduğu için yeşille çektim. Bir daha yeşil olduğu için yeşille çektim. Arka taraftaki siyah olduğu için siyahla çekiyorum. Yine arkadakiler siyah olduğu için hepsini siyahla çekeceğim. Bunu kaç farklı renkle yaparsanız yapın her seferinde arkadaki renk hangisi ise onunla çekmeniz gerekiyor. Bir sıraya çıktığımda 5 tane siyah, 3 tane yeşil ilmek. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3 tane yeşil ilmek, 1 siyah, 1 yeşil, tekrar bir siyah ve 3 tane yeşil ilmek. 2, 3. Diğerleri siyah.
Bakın her ilmeği kendi rengindeki iple çektim. Diğer sıraya geçtiğimde 4 tane siyah, 3 tane yeşil, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Daha sonra 2 tane siyah, bir tane yeşil, 1, 2, 1 yeşil, tekrar 2 tane siyah, 1, 2 ve 3 tane yeşil. 1, 2 ve 3. Diğerleri siyah. Bakın her ilmeği kendi rengindeki iple çekiyorum. Öndekinin bir önemi yok. Arkadaki renk önemli. Diğer sıraya geçtiğimde yine 3 tane siyah, 3 tane yeşil. 2, 3, 1, 2 ve 3. 2 tane siyah, bir tane yeşil. 1, 2, 1 <clears throat> yeşil, 1 siyah, 1 yeşil, 1 siyah, 1 yeşil, 2 tane siyah, 3 tane yeşil. 1 ve 2. 1, 2, 3 tane yeşil. Diğerleri siyah. <clears throat> Şöyle göstereyim. Çekiyorum.
Evet. Diğer sıraya geçerken 2 tane siyah, 3 tane yeşil, 2, 1, 2, 3, 2 tane siyah, bir tane yeşil, 1, 2, 1 yeşil, 3 tane siyah, bir tane yeşil, 1, 2, 3, 1 yeşil. Şöyle odaklayalım. Tekrar 2 tane siyah, 3 tane yeşil. 1, 2, 1, 2 ve 3. Diğerleri siyah. Zaten 2 tane kalıyor. Çekiyorum. Diğer sıraya geçtiğimde 6 tane siyah, bir tane yeşil. 2, 3, 4, 5, 6. 3, 6, 1 yeşil, 5 tane siyah, 1, 2, 3, 4 ve 5. 1 yeşil, diğerleri siyah. Çekiyorum.
Diğer sıraya geçtiğimde 5 tane siyah, bir tane yeşil. 2, 3, 4, 3, 5, evet 4, 5, 1 yeşil, 7 tane siyah, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane yeşil, diğerleri siyah. Burada yeşil iple işimiz bitti. Yani modelde bitti. Burun kısmına tekrar ihtiyacımız olacak ama ben kesiyorum ipi. Burun kısmına geçtiğim zaman tekrar ekleyeceğim. Diğer sıraya geçtiğimde 4 tane siyah, 2, 3, 4. Çiçek yaparken ben kırmızı rengi tercih ettim ama siz istediğiniz renk kullanabilirsiniz tabii ki. 3 tane kırmızı, 1, 2, 3, 5 tane siyah, 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 3 tane kırmızı, 1, 2 ve 3. Diğerleri siyah.
Diğer sıraya geçtiğimde 3 tane siyah, 5 tane kırmızı, 2, 3, 1, 2, 3, 4 ve 5. 3 tane siyah, 1, 2, 3, 5 tane kırmızı, 1, 2, 3, 4, 5. Diğerleri siyah. Diğer sıraya geçtiğimde 3 tane siyah, 2 tane kırmızı, 2, 3, 1, 2, 1 siyah, 2 tane kırmızı, 1, 2, 3 tane siyah, 1, 2, 3, 2 tane kırmızı, 1, 2, 1 siyah, 2 tane kırmızı, 1, 2, diğerleri siyah. Her ilmeği kendi rengindeki iple çekerek sonuna kadar gideceğim.
Evet. Diğer sıraya geçtiğimde şu sıranın aynısını yapacağım. Yani 3 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1, 2, 1 siyah, 2 tane kırmızı, 3 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1 siyah ve tekrar 2 tane kırmızı. Diğerleri siyah, yani 3 tane de siyah ilmek olacak. Şöyle göstereyim. Evet, diğer sıraya geçtiğimde 2, 3 tane siyah, 1, 2, 3, 4, 5 tane kırmızı, 1, 2, 3 tane siyah, 1, 2, 3, 4, 5 tane kırmızı, diğerleri siyah. Çekiyorum. Her ilmeği kendi rengindeki iple çekiyoruz, unutmayalım.
Çekiyorum. Diğer sıraya geldiğimde ise 2, 3, 4 tane siyah, 1, 2, 3 tane kırmızı, 1, 2, 3, 4, 5 tane siyah, tekrar 3 tane kırmızı. Yani şu aşağıda yaptığımızın aynısını yukarıda yapıyoruz. 3 tane kırmızı, diğerleri siyah. Şöyle göstereyim. Çekiyorum. Unutmayalım, her ilmeği kendi rengindeki iple çekmemiz gerekiyor. Yoksa şu tam siyah olan yerlerde ve tam kırmızı, yeşil olan yerlerdeki gibi bütünlük sağlayamayız. Bu da hatalı bir görüntü olur. Zaten hatalı da oluyor. Bunu da istemeyiz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor buna. Zaten eğer çok acemi değilseniz, ki acemiyken bile fark edersiniz bunu. Öyle yapmışsanız şöyle görünmeyeceği için, yani şunun bir siyah bir yeşil gibi düşünün. O şekilde görüneceği için hemen fark eder ve düzeltirsiniz. Burada kırmızı iple işimiz bitti. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesiyorum ipimi. 2 sıra düz siyah öreceğim. İlk sıradayım. Sayarak gidelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Çekiyorum. Ve son sıradayız.
Videomu beğeniyorsanız arkadaşlar beğen tuşuna basmayı, videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıklarsanız yeni yayınladığım her videodan anında bildirim alıp haberdar olabilirsiniz. Videolarımla veya kanalımla ilgili düşüncelerinizi, görüşlerinizi, isteklerinizi bana yorumlar bölümünden bildirebilirsiniz. Yapılan her yoruma dönmeye çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Odaklayalım. Evet. Modelim bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.